Merhaba arkadaşlar, Doğada Şenlik Var YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nurgaz'ın alüminyum kamp masasını inceleyeceğiz. İnceleyeceğimiz kamp masası büyük boy, araçlarda taşınabilecek boyutta. Birazdan detaylı olarak anlatacağım. Çantamızın içinden 3 parça eşya çıkıyor. Birincisi masaların ayak kısmı. İkincisi masaların yan kısmı. Üçüncüsü masaları oluşturan ana kısım. Önce çantasından bahsedelim. Çantası oldukça sağlam görünüyor. Kalın kumaşa sahip. Taşıma aparatı var. Sırtınıza alıp kolaylıkla taşıma imkanı var. Şimdi gelelim masamızın ayak kısmına. Çok portatif, taşınabilir boyutta. Şöyle yaptığınız zaman açma kapama özelliğine sahip. İkinci kısım yan plaka kısımları, yan bölümleri. Şuralarda bölümleri var. O klipsleri yerine oturtturmanız gerekiyor. O bölümleri oturtturduğunuz zaman masanızın yan kısmı tam olarak oturuyor. Birbirine geçmeli yapmışlar. Evet, masamızın üçüncü kısmı ana kısmı oluşturuyor. Şu şekilde cırt cırtı var. Cırt cırt bölümünü açtıktan sonra rahatlıkla masamızın kurulumunu gerçekleştireceğiz. Şu orta kısma delikli bölmesi var. Oraya tutturuyorsunuz. Bu şekilde tutarken şu bölümlerden tutmak gerekir. Ana geçirdiğimiz bölüm. Yoksa diğer türlü şuradan tuttuğunuz zaman açılıyor.
Oldukça sağlam bir masa. Kamplarda filan gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Birazdan avantajları, dezavantajlarından bahsedeceğim. Avantajı oldukça kullanışlı, portatif. Yani şu masayı evde kanepenin yanında, koltuğun yanında bile çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Biraz ölçülerinden, teknik detaylarından bahsedelim. 69,5'a 69,5, yani kare şeklinde masa. 4 kişi etrafına çok rahat şekilde sığar. Birazdan sandalyelerle pozisyonunu da göstereceğim. Yerden yüksekliği 56 santim. Hani sandalyeye oturduğunuzda sizin işinizi kampta çok rahatlıkla görebilecek bir masa. Evet, masanın ağırlığı ise 2 kilogram. Dezavantajlarından birisi de bu. Normal sırt çantalı bir kampa gideceğiniz zaman taşıma olarak 2 kilo ağırlığa sahip. Daha çok araba ya da pick-up, jeep tarzı araçlarla kampa gittiğiniz zaman bu masayı kullanmanızı tercih ederim. Merhaba arkadaşlar, şimdi de sandalyeleri yerleştirdim. Masanın etrafındaki görüntüsüne bakabilirsiniz. Yani sandalyelerle masanın üstüne eğilmeden herhangi bir faaliyette çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. 4 kişi rahatlıkla kullanır. Ürünü detaylı incelediğim zaman yani en kaliteli ürünlerden birisi olarak bunu gördüm. Fiyat olarak diğerlerine göre belki biraz daha pahalı ama sonuçta bir defa alınıyor. Siz de bu ihtiyaçları değerlendiriyorsanız buna göre satın alabilirsiniz. Siz bu ürünleri tercih ettikçe yerli firmalarında bu tarz portatif ürünler üretmeye devam edecektir. İnşallah devamını diliyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Eğer sorunuz olursa bu kamp ürünüyle ya da farklı ürünlerle ilgili yorum kısmına yazabilirsiniz. Orayı mutlaka okuyorum. Oradan mutlaka cevap yazarım.